Ben çok açım. Açlıktan ölüyorum. Sonunda bu kristali yarattım. Jane'in yardıma ihtiyacı var. Aa, ben de acıktım ama görünüşe göre Jane kadar değil. Acıkan mı var? Burada bir profesyonelin yardımına ihtiyaçları var. Acil, çok açım. İlk turda zencefilli kurabiye adam istiyorum. Ha, evet, sorun değil. Profesör Bob kurtarmaya geldi. Baksanıza, profesörmüş. Kurtarmaya ben geldim. Şef Samantha. Profesör, bana bal verin. Teşekkürler. Bir tencereye dökülmeli. Sonra biraz şeker eklenmeli. Tabii ki tereyağı ve bu yağ zarar vermez. Ayrıca mutlaka yumurtayı unutmamalıyız. Ve biraz un da zarar vermez. Yumurtalarla nasıl vurulacağını biliyorum. Ay acıttı neyse ama başardım. Şimdi un. Aa, tamam, fazla un olamaz. Aynen, <laughs> çok komik. Hey, çok iyi oldu. Tamam neyse. Ortaya çıkan karışımı çırpma zamanı. Tadam, işte hamurum zencefilli kurabiye için hazır. Şimdi onu açmamız gerekiyor. Bunu özel kağıtla yapmak daha iyidir. Böylece hamur oklavaya yapışmaz. Ama şimdi gelecekteki zencefilli kurabiyelere şekil verebiliriz. Bununla başa çıkmak için en iyisi özel kalıplardır. Hazır. Gerek olan tek şey bu zencefilli kurabiyeleri pişirmek. Çok yakında hazır olacaklar. Pergel gibi harika bir alet olduğunda bu kalıplara kimin ihtiyacı var? Aa, çok acı, çok keskin. Aa, parmağım. Neyse ama bununla mükemmel daire kesebilirsiniz. Ve cetvel sayesinde mükemmel bir dikdörtgeni ölçebilirsiniz. İşte bu bilim demektir. Yemek pişirirken bile yardımcı oluyor. Harika. Benim zencefilli kurabiyelerim fırına koyabiliriz. Emma, sen ne yapıyorsun? Kia, al bakalım, al sana. Bravo. Yani e, bunu neden yapıyorsun? Ah, hamurdan küçük toplar yapmam gerekiyor. Böylece her birini farklı renklere boyayacağım. Sadece nedense kırmızı boya. Ah. Vay be, kana benziyor. Ay ya, gerçekten kana benziyor. Ama neyse, çok komik. Pardon. Ay, iyi olmadım ben. Özür dilerim. Neyse, şimdi renkli toplarımı renkli sosislere dönüştürmem gerekiyor. Böylece açıyorum ve onları büyük bir sosise birleştiriyorum. Sonra tüm bu işleri bir sucuk haline getireceğim. Bakın ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel zencefilli kurabiye olmuş. Sadece ek olarak tatlı toplara serpmek kaldı. Harika, sonunda sobaya kullanabilirim.
Kurabiyelerim hazır. Şimdi planımı gerçekleştirebilirim. Jane için gerçek bir zencefilli ev yapmak istiyorum. Tutkal olarak bu harika kremayı kullanacağım. Bakın, evimin gözleri var. Harika, şaka yapıyorum. Tabii ki bu bir kapı ve pencere. Ve şimdi onu bonibonlarla süslüyorum. Hazır. Adımımızı da koyduk. Afiyet olsun. Aa, baksanıza ben ne yapacağım. Ben de onu süsleyeceğim. Biraz şeker tutkalı alıyorum ve birleştiriyorum. Ve şimdi gerçek rokete dönüşecek. Bu çok havalı. Kahretsin. Hepsi süsledi. Tamam, ben de bonibon kullanacağım. Ne, bir tane mi kalmış? Tamam. İşte böyle Jane. İşimiz bitti. Hmm, bilmiyorum yani. Hangisini seçsem? Aa, bu havalı görünüyor. Özellikle de bu zencefilli ev kısmı. Evet, sanırım çok lezzetli. Tamamdır. Aa, bu roket de ne böyle? Profesör, onu açıkça iyi yapmışsın. Bakalım burada ne var? Hmm, alışılmadık görünüyor. Umarım tadı güzeldir. Fena değil.
Okay.
Tamam zencefilli bir adam, kazananı seçmeme yardım et. Ve tabii ki Samantha kazanıyor. En iyisini o yaptı. Evet, teşekkürler Jane. Şimdi benim için spagetti hazırlayın. Her zamankinden daha kolay. Umarım başarabilirim. Spagetti severim. Az önce ben de onu nasıl pişireceğimi buldum zaten. Tüm bilimlerin annesi bu konuda bana yardımcı olacak. Kim ya? Kendim gerçek jelibon yapacağım. Bir şırıngaya sıvı jelibon koyuyorum ve daha sonra onu böyle lastik tüpte kullanarak buzluyorum ve hazır. Hmm, iğrenç bir şey gerçekten, neyse. Bu zararlı ve tatsız. Ama ben profesyonel olarak restorandaki gibi leziz bir şey yapacağım. Ama benim fikrim daha orijinal. Baksanıza, umarım gerçekten iyi olur. Ama ben acı falan çekmeyeceğim. Sadece her zamanki gibi makarnayı alacağım, suyla kaplayacağım ve hepsini mikrodalgaya koyacağım. Ben pirinç erişte yapacağım ve haşlanmış lahana sayesinde güzel mor rengi olacak. Tadı için mutlaka limon suyuna ihtiyacımız olacak. İşte bu. Güzel görünüyor. Ve tabii ki onu süsleyeceğiz. Bakın ne kadar rengarenk noodle'ım oldu. İşte bu, baksanıza. Ne kadar rengarenk noodle'ım var benim.
Sizde hepsi aynı. Ama benim gelecekteki makarnam neredeyse hazır. Hapşi! Oh, pardon, özür dilerim. Neyse, böyle peynirle süsleyeceğim ve hepsi bu kadar değil. Hapşi! Ah, yani pembe bir şey istiyorum. O yüzden bununla süsleyeceğim. Aa, yüzüne ne oldu senin? Yine mi kan? Ha, tamam dur, kan falan değil. İşte bu. Ah, tamam, korkmuştum. Şimdi ise bunu karıştırıyoruz ve neredeyse hazır. Benim de jelibon makarnam neredeyse hazır. Baksanıza Jane. İlginç. Jelibon severim. Tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli. Harika bir şey. Çok sıra dışı. Bakalım Samantha ne yapmış. Hmm, aslında fena değil. Pirinç eriştelerini severim. Acaba Emma'nın neyi var? Hmm, müthiş, peynire bayılırım. Hepsi lezzetli. Hangisini seçsem? Jelibon tabii ki. Yaşasın! Bilgi beni kurtardı. Üçüncü turda tüm nefis yiyeceklerin üzerinden bir şey içmek istiyorum. Tamamdır. Jane'e gerçek bir gazoz hazırlayacağım. Asıl mesele soda ile abartmamaktır. Çünkü o zaman limonata içilemez. Tamam, şimdi zeytinyağıyla dolduruyorum. Ve kimse ne yaptığımı anlamıyor. Ama ben çok ilginç bir şey yapacağım. Her şeyi doldurduktan sonra böyle karıştırıyoruz ve hazır. Ee, sanırım bu malzemeler çok garip. Ama neyse, ben daha klasik bir kokteyl yapacağım. Bunun temeli Sprite olacak. Yere kalan tek şey onu açmak. Aa! Oo, bunların hepsi Emma'nın fizik yasalarını bilmediği için. Neyse, açtım yine de. Onlar olmadan da kokteylin lezzetli olacak. Tamam, gerçi çok az Sprite kaldı ama neyse. Böyle şeker ekleyeceğim ve üzerine krema. Güzel oldu. Vay canına, süper. Bana jelibonlarını da ver, onları da ekleyeceğim. <laughs> Harika olacak. Aa, sadece onlar değil, bakın ne yaptım. Vay be Emma, sen çok iyisin. Neyse, <laughs> ne yapıyorlar anlamıyorum ama Jane için mükemmel bir şey yapacağım. Buz topunu alacağım ve önceden hazırlayacağım. Ona şırıngayla kola dolduracağım.
İşte ekliyorum. Ve bundan sonra buz toplarını bardağa atacağım. Ve daha fazla kola ekleyeceğim. Ve tabii ki biraz da gizem ekleyeceğim. Bu kokteyller dünyanın en iyi restoranlarındaki gibi. Ama böyle bir kokteyl görmediniz önce. Baksanıza ne kadar havalı. Aa!
Oh, man!
Tebrikler. Aferin sana. Neyse tadına bak. Aa, böyle bir şey görmedim ben önce. Hadi tadına bakalım. Ay, berbat bir şey. Yağ var içinde. Ne kadar aptalca bir şakaydı bu. Ama bu güzel görünüyor. Benim için mi yaptın? İnanılmaz bir şey. Tamam, sıradan bir kola gibi görünüyor ama çok lezzetli. Yaşasın, anladınız mı? Ben en iyisiyim.